Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte ilk kez YouTube kanalımı çekeceğim. Ve yanımda kuzenim Miray var. Miray, nasılsın? Evet, cevap vermiyor. Evet arkadaşlar, bugün Roblox'a giriyoruz. Gir. Evet arkadaşlar, bu arada size söyleyeceğim. Eğer biz en az 200 abone olursak Miray'la birlikte şey yapacağız. Yüzümüzü göstereceğiz, değil mi? Tamam. Hadi. Kendine join olsun. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, avatarım böyle. Pardon tabii ki de. Şöyle alalım. Gördün mü? Evet. Sana bir saniye dur. Tamam, şuradan şöyle yapalım. Arkadaşlar, belki şuraya gideriz. Bilmiyorum. Nasıl ya? Her zamanki gibi böyle sesleri bekliyor. Miray gel.
Neredesin?
Buradayım ya. Arkadaşlar, siz yokken biz Miray'la kombin yaptık birbirimize ve ikimiz de çok iyi kombinler yaptık birbirimize. Ve eğer kullanıcı adlarımızı paylaşmamızı istiyorsanız, gerçek kullanıcı adlarımızı paylaşmamızı istiyorsanız like atın. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Bir iki dakika işimiz çıktı da bir şey düştü. Sen buraya koy.
Arkadaşlar bu arada şuradaki sahte at. Ben gerçekten böyle şeyler yaptım. Onun kullanıcı adım gözükmeyecek ama her türlü. Sadece bu adım var. Ne, hangi evi kuralım? Ben de şey kuralım ya. Hangi evi kursak ben de kararsız kaldım biraz. Şu otel evini kuralım mı? Tamam. Ha, sen bu evi mi yaptın? Heh, o da arkadaşı yap beni. Sağ ol. Ve arkadaşlar gerçekten eğer yorumlarınıza bakıp cevap vermemi istiyorsanız gerçekten şey yapın. Videoya like atın. Abone istemiyorum. Sadece like atın. Benim sadece isteğim bu, like. Yani neye bakıyorsun oradan ya? Harbiden gözüküyor mu? Oha. Çok güzel lan. Şurada. Acaba buranın kasasını... Acaba bombayı patlatabiliyor muyuz ya? Kaç. <laughs> Kaçma sakın. Sakın vallahi patlat. Yukarıda birçok kişi ölmüştür. O ne? O düğme değil ki. Bu hiçbir şeymiş, onu öğrendik. Ne yaptığını sorabilir miyim? Ne oldu şimdi? Ve arkadaşlar eğer yorumlara yazıp şey yapmamı istiyorsanız ya, yani cevaplarınızı şey yapmamı istiyorsanız, cevap vermemi istiyorsanız, mesela kaç yaşındasın falan diye sorarsanız ben kesinlikle onlara cevap vereceğim. Değil mi?
Hı?
Ne? Oğlum ben bu kostümle çok kötüyüm. Ve arkadaşlar Ronaldo'cular bu videoları beğensin çünkü maşallah, maşallah, maşallah. Helikopter sürmeyi daha yeni öğreniyor kardeşimiz.
Helikopter, helikopter.
Ah! Arkadaşlar şimdi gelin bakalım. Evet. Arkadaşlar eğer gerçekten böyle abone olursanız, ama abone istemiyorum, sadece olursanız diyorum. Zengin oluruz ya. Şaka yapıyorum, şaka şaka. Sadece ben sizle Roblox oynarım. Ama işte böyle Miray'dan girmeniz gerekir değil mi?
Evet arkadaşlar, videomuza devam ki. Kameraman abimiz gelmiş burada. Arkadaşlar bu arada benim avatarım Robux'lu. Önceden ailem bana izin vermişti bir kere getirdim mahsus. Çünkü anneme bir şey göstermiştim de. Ona izin verdim. Kameraman abimiz. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Miray gel bakayım. O sırada adam. Run. Allah. O sırada biz. Abi. Arkadaşlar bu arada eğer
Merhaba yazmış. Türkçesi de yok adamın.
merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi size gizli bir yer göstereceğim. Buyurun. Buradan Brookhaven'daki dağ tam kısmına giriyoruz arkadaşlar. Burada kapısını açıyoruz. Üstüne birkaç kere tıkladıktan sonra yanlarda gizli bir yer açılıyor. Oraya girdiğinizde arkadaşlar yerin altına girmiş oluyorsunuz.
Oha!
Yanda bir tane düğme var.
Oo! Miray ben yerin altında kaldım. Allah'ını seven bana yardım etsin.
Ne diyorum ben?
Arkadaşlar <laughs> ne oldu bana?
Böyle yerler var. Buradan eşya koyup yapabilirsiniz.
Reset çekeceğim. Bir saniye, reset, reset. No. Reset man. Öl.
Buradan güzel şeyler koyabilirsiniz buraya. Ev yapabilirsiniz. Hem insanlar böyle nasıl girdiğinizi falan soruyor. Eğlenceli oluyor yani. Kullanın.
Koş koş koş. Arkadaşlar bu arada gerçekten Miray doğru söylüyor. Şuraya birkaç kere tıklayın. Tamam mı? Sonra gelin. Şah diye girin. Gerçekten Miray sen neredesin ya?
Ben aşağıda ev yapıyorum şu an kendime.
Evet arkadaşlar, Miray'ın evini göstermeyelim. Tamam ya hemen. Evet arkadaşlar, daha yeni yapıyor. Kızlarda olmazsa olmaz.
Evet.
Olmazsa olmaz.
Şöyle.
Arkadaşlar bir de hangi takımlısınız yazın.
Işıklar koyuyor.
Yazın, tamam mı?
Beşiktaşlı olanlar video beğendi. Galatasaraylı olanlar videodan çıktı. Fenerbahçeli olanlar da abone oldu.
Fenerbahçeliler abone olmasın direkten kanaldan.
Evimde olası ateş tespiti yapacağız.
Arkadaşlar kesinlikle Fenerbahçeliler kanaldan çıksın, bir daha da girmesin. Şaka yapıyorum, isteyen girebilir, isteyen girmesin yani, beni niye o? Ama Galatasaraylılar da abone olsun.
Galatasaraylılar abone olsun. Beşiktaşlılar videoya like atsın. Like atın.
Evet arkadaşlar, Miray normalde sesimi çıkarmam dedi. Maşallah.
Yani kuzişimin abone Kazanması için.
Arkadaşlar bu arada Miray benim kuzenim. O yüzden ona saygılı davranalım.
Vallahi ama.
Ona saygılı davranalım. Mesela bazen üstüne atlayacakmış gibi yapıyorum, onu korkutuyorum, atlamıyorum.
Böyle yapar.
Değil mi?
O sırada ben üstüne atlamışım.
O sırada gelen pişmanlık hissi.
Bu arada arkadaşlar adlarımızı söylemiyoruz. Birkaç abone olduktan sonra söyleyeceğiz.
<laughs> Roblox oynuyoruz değil mi?
Hayır, gerçekten çok.
Miray zaten öğrendiler çoktan. <laughs> Miray gelen pişmanlık hissi.
Benim
Your vision
Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar burada benim
when I can't mind I distract. Can't kiss my breath.
Arkadaşlar bu arada gerçekten biz böyle şeyler yaparız ama eğer böyle çok fazla beğeni gelirse böyle Brookhaven'da parkur videoları isterseniz gerçekten yaparım. Benim için sıkıntı yok.
Benim için yok, her şey.
Arkadaşlar birazdan da videoyu kapatacağım çünkü 11 dakika oldu video. İlk videomdan bu kadar şey yaptım.
Yaşasın, o kadar boş şey yaptım ki.
Kameraman abimiz ne yapıyorsun <laughs> burada sen?
Evet, ben gidiyorum bu arada arkadaşlar. İsteyen şey yapsın.
Arkadaşlar birazdan oyundan çıkacağız. Sonra birazdan diğer videomuza geçeceğiz. Orada parkur oynayacağız Miray'la.
Evet. Evet. Parkurda ilk bitiren kazanır.
O sırada ben basmışımdır.
Evet arkadaşlar.
Bu kesinlikle bozuk değil. Bakın arkadaşlar. Direkt göstereceğim.
Diğer ben de
Aynen kardeşim bozuksun. Aynen kardeşim. Adam üstüne...
ikinci
Miray bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
ikinci videomda arkadaşlar izin ver bir konuşmama.
Bak bozuk bir de.
Arkadaşlar ikinci videomda Brookhaven'da gizli yerleri paylaşacağım. İsteyenler Pikachu Milka kanalına girip izleyebilir oradan.
Parkur başlattı arkadaşlar. He. O zaman neden dolandırmadın nereden başla?
Before you found me, I was floating among the stars. No direction, till I landed in your arms.
Görünmüyor. Buna çok sinir oluyorum. Bazı yazdığımız şeyleri error yapıyor. Ama errorlamıyorlar.
I knew force of nature.
Dım. Ha.
Üstüne tıkladım. Evet arkadaşlar, biz artık videoyu bitireceğiz. Miray gel yanıma.
Geliyorum, bekle. Bye yapalım.
Oh shit man.
Gel yanıma.
Arkadaşlar ben videoyu direkt kapatayım yoksa kavga çıkacak.
Ay.
Çünkü benim arkadaşım adı oyuna girdi. <laughs> Hihi, direkt kapatıyorum ben. Arkadaşlar şöyle size bay bay yapalım. Ya, lan kardeşim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şöyle dalgadan hemen görüşürüz yapalım. Oh shit. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> Miray delirdi. Kapatamadım videoyu, ne oldu? Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.